Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allah Allah Allahu Ekber. Bismillah. Allah Allah Allahu Ekber. Destur Allah eyvallah hu dost. Alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerimizden bir tanesi soru sormuş. Videonun altında yorum yazmış. Hocam demiş, Hazreti İsa Aleyhisselam sadece ruhuyla mı gelecek diye. Buradan o kardeşime cevap vereyim. Açıklayayım. Kardeşlerim, Hazreti İsa Aleyhisselam İmam Mehdi Aleyhisselam'la buluşacaktır. Namaz kılacaklardır. İnsanlar da görecektir. Ruhuyla, bedeniyle gelecektir. Hazreti İsa Aleyhisselam da geldiği vakit tüm insanlar birden tanımaz. Bazı insanlar tanıyacaktır. Bunu da iyi anlayın kardeşlerim. Zaten Peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a inanan, peygamber olduğuna inanan, mümin insan, Müslüman insan, araştıran, okuyan insanlar bunun böyle olacağını bilirler. Baktığımız zaman Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde kırk yaşında göreve başladığında insanların tümü birden tanıdı mı? Tanımadı. Az insanlar tanıdı o dönemde. Bu gerçekleşti zaten. Peygamberimizin zamanında kırk yaşında göreve başladığında tüm insanlar tanımamıştı. Mücadele etti. Başta az insan tanıdı. Onun peygamber olduğunu bilenler azdı. Son peygamberken Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Aynı. Bu dönemde de Hazreti İsa Aleyhisselam geldiğinde tüm insanlar birden tanımaz. Az insanlar tanıyacaktır, olacaktır. Tanıyan insanlar olacaktır. İman eden iyi insanlar var yeryüzünde. O da gelecek, destek verecektir davaya. Yüce Rabbimin izniyle, bedeniyle, ruhuyla gelecektir kardeşim. Onu da doğru anlayın. İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam'la konuştuğu vakit o gün yaşayan insanlar görecek. Buradan da o kardeşime cevap vermiş olayım. Saygılar kardeşlerim.